İsmail mikrofonu aç.
Nasılsınız?
Şaşırdım bir anda flashları görünce.
Nasılsınız? Siz de böyle sahne kıyafeti galiba şey kostüm.
İsmail mikrofonları kaldır. Mikrofon nerede? Kaldır.
Evet. <laughs>
<laughs> Diziden buraya geldik sanırım.
Diziden direkt stüdyoya geldim. Sabah 7'den beri çalışıyorum.
Hı hı.
<laughs> Ve saat kaç şu anda? 10 mu?
Saat 10, evet. Nasıl gidiyor peki?
Saat 7'den 10'a kadar.
Saçlarda bir kaynak mı gördüm sanki?
Hayır ya, ne alakası var?
Şurada bir şey takılmış gibi.
Çekimde bir şey takmıştık. Siyahlıklar falan var, böyle bir şeyler var. Onlar kaldı. Neyse.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor çekimler?
Yeni şarkı da çıkıyor 26 Şubat.
Evet, yeni şarkı çıkıyor. Ay, o kadar uykusuzum ki şu anda ne konuşacağımı bilmiyorum yani.
<laughs> Fark ettik.
Çok uykum var. Evet, yeni şarkı çıkıyor. Yeni şarkıdan ilk defa bu kadar uykusuz bahsedeceğim.
Çok uzun süredir hazırlığındasınız.
Çok uzun süredir hazırlığındayız, evet, yani bu şarkı için değil, genel olarak albüm yaptığımız için çok uzun zamandır çalışıyoruz. Bu da ilk şarkım, İngilizce şarkım. Zaten bahsettim, herkes biliyor. Şarkıyı Dua Lipa, Sarah Hudson, Koffee ve Diplo yaptı. Hatta Dua Lipa'nın fanları, yurt dışındaki fanları falan böyle bayağı mesajlar falan attılar bana. Bayağı destek vereceğini falan söylediler. Çok tatlılar. Her şey yolunda gidiyor. Klibi de ben genel yönetmenliğini ben yaptım. Yönetmenliğini Emre Ünal yaptı. Oğuz Erel hem yani değişik bir ekip oldu. Hem Türk hem yabancı karma bir ekip oldu. Şarkıyı full yabancılar yaptı. Klibi Türkiye'de çektim. Burada çekmek istedim. Bana şans getirsin, uğur getirsin diye ve Türk bir ekiple çekmek istedim. Her şey yolunda şu anda yani ve 26 Şubat'ı bekleyin bakalım ne olacak.
Klipte özellikle uğur getirmesi için kullandığım bir şey var mıydı?
Evet var. Çok sürpriz bir şey. Zaten klip açılır açılmaz göreceksiniz neyin bana uğur getirmesi için kullandığımı.
Büyük bir ayıcık vardı, o muydu acaba?
Bilmiyorum artık, sürpriz yani, söylemeyeceğim, sürprizi kaçmasın. Klipte pole dans var, başka dans koreografileri var, bir tane de işte sürpriz var. Çok güzel bir klip oldu. Benim çok içime sindi. İnşallah siz de beğenirsiniz ve bu arada çok güzel mesajlar alıyorum. Yani hani Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmek istiyorum ve çoğu insanın da bana olan güveni tam. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. O kadar.
Bizim de temennimiz o yönde. Peki diziye gelecek olursak nasıl gidiyor? Geri dönüşleri nasıl oluyor?
Dizi de çok iyi.
İlk oyunculuğun.
Evet, dizi de çok iyi. Sadece çok yorucu, o kadar. Ama onun dışında görüyorsunuz yani 24 saat çalışıyorum. <laughs> Sadece birkaç saat uyumaya vaktim oluyor. Bir de İngilizce şarkıyla dizi üst üste geldi. İkisini de hazırlamak zordu. Çünkü birazcık yani mega insan olmak gibi bir durumda kaldım. Yani hem şarkı yazıyorum, Hem işte oyunculuk yapıyorum, hem dans ediyorum. Aynı zamanda dünya kariyeri yapmaya çalışıyorum. Aynı zamanda yurt dışındaki iş ilişkilerimi de bir arada tutmak istiyorum. Aynı zamanda ekibimde beni üzen insanlar oldu. Onlara üzülüyorum. Beni çok sevindiren insanlar var. Onlarla güzel planlar yapıyorum. Yani mega insan, hem akıl, hem kalp, hem beden, hem ruh, her şeyimle çalışıyorum 24 saat. Ama inşallah karşılığını alacağımı biliyorum.
İnşallah. Peki açıklanan verilere göre IMDb puanı 1.7, Türkiye en düşük notlar arasında.
Ha evet, IMDB düşük aynen ama açtığınızda IMDB bölüm puanları da 7.8, 9.1. Bölüm puanları bu kadar yüksekken ana şeyinin düşük olmasının tek bir nedeni var. O da bizimle uğraşmak. Zaten
Ne konuda uğraşıldığını düşünüyorsunuz?
Ne konuda uğraşıyorlar? Kimle uğraşıyor?
yani şey yani hani insanlar sıkılıyorlar artık. Yani çoğu insan hedeflerine ulaşamadığı oluyor ya da
Sizinle alakalı olarak mı oluyor bu?
yoruluyorlar, yarı yolda kalıyorlar. Ne bileyim hani bu yüzden de başarılı olan insanlara sallamak istiyorlar. Bu yüzden yani hani başka bir nedeni olamaz.
Yani
Siz de
Yok, bu
bilinçli bir
biliyorsunuz.
IMDb puanının bilinçli bir şekilde düşürüldüğünü
şekilde düşük puan mı verdiler?
Aynen, bilinçli bir şekilde düşürüldüğünü düşünüyorum.
mü düşünüyorsunuz?
Ve yani benim hoşuma gidiyor böyle şeyler. Bunları gördükçe ne kadar... Çünkü zaten her zaman çok iyi yorumlar alınca benim birazcık şeyim bozuluyor, sinirlerim <laughs> bozuluyor. Niye bu kadar iyi yorum yapıyorsunuz? Hiç kıskanan yok mu? Falan diyorum içimden yani.
Peki puanlarla ilgili nasıl bir yorumlarda bulundular size?
Vallahi yani hiç okumadım yorumları. Ben sadece haber gördüm yani ve dedim ki ya harika, yine bizi çok kıskanıyorlar. Demek ki gerçekten hani ta sayfaya gidip de puan verebilecek kadar önemli bulmuşlar ve aslında beğenmişler. Onlara da teşekkür ediyorum. Sonuçta projeyi büyütüyorlar. Ne kadar kıskanan insanlar var bizi, onu görmüş oluyoruz. Neyse, çok uzatmayayım.
İsim verir misiniz peki bu kıskançlığın sanki böyle birilerine bir gönderme, bir değinme yapıyor gibisiniz de.
Ben hayatta hiç kimseye gönderme yapmadım. Bugüne kadar mesela magazinde ne çıktıysa, ne yazdıysa Aleyna bunu buna dedi dedilerse hiçbiri de ona değildi. Hep ben ortaya konuşuyorum. Genel insanlara konuşuyorum. Kimseyle bir şey yok. Zaten ama şu anda asıl konuşmamız gereken konu dizi ve tabii ki de benim dünyayı temsil edeceğim. Biraz onu konuşun.
Yolunuz açık olsun diyelim o konuda.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Ha,